Arkadaşlar peşimdeler. Çok önemli bir şey keşfettim. M M O R P G oyunlarının formülünü keşfettim. Size hemen anlatıp kaçmam lazım. Peşimdeler, geliyorlar.
Yat oğlum aşağı.
Selamlar, ben Deniz ve günlük cringe dozunuzu da aldıysanız videoma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar ben dün gece çok sıkıldım. Böyle zamanım da vardı. Zaten parmaklarımı da kırdım biliyorsunuz son videoyu izleyenler. Dedim ben bu M M O R P G oyunların formülünü bulayım ya. Oturayım dedim yani artık nedir bu? Oyun, dünyada M M O R P G oyun kalmamış. Oynayamıyoruz artık dedim. Neyse bir formülle karşınıza geldim ve işte o Genius formül. <laughs> Evet, Genius formülü de gördüyseniz size bu formül üzerinden böyle daha kolay anlatacağımı düşündüğüm için bir grafik hazırladım. Bu grafiği şimdi okumayı kısaca öğreteceğim size. Burada en önemli olan şey oyuna harcanan süre, yani oyunun ömrü. Bir oyun başarılıysa oyun oynanır. Demek ki oyun ömrü, yani bir oyuncular oyunu oynuyorsa oyun güzeldir diye yorumlayabiliriz. Şimdi bu oyunun ömrünü arttıran üç tane şey var. Oyun eğlenceli ise oyunun ömrü artar. Eğlenceli olduğu için sadece insanlar oynar ve en sağlıklı yöntemi budur. Oyun eğlenceli ise o oyunun süresinin artması. Ama eğlenceli olmamasına rağmen bazı şartlarda da oyunun süresi artabiliyor. Atıyorum Metin iki, Knight Online gibi vesaire oyunlar gibi R M T'nin, yani Real Money Transfer, yani ge-, oyun dışındaki gerçek gelir elde edebileceğiniz mekanikler varsa oyundan, işte Knight'tan örnek verelim, G B satışı vesaire. Sen, e, eğlenebilirsin bunu yaparken, o ayrı bir şey ama genellikle eğlenmediklerini düşünüyorum. <laughs> Eğlenmeyerek bile gerçek para kazanma amacıyla o oyunu oynayan süren, oyunu oynama süren artabilir. Dolayısıyla dışarıdan bakıldığında bu oyun güzel bir oyunmuş gibi gelebilir. Ben bu kandırmacı, bu sağlıklı bir şey değildir ama sonuç olarak oyun ömrünü arttırır. İkinci şekilde ise P V P'nin sosyalliğin ve Guild'in bunların oluşturduğu rekabet sonrasında, özellikle P V P'nin bir yerden sonra bu rekabet yerini aşırı hırsa bırakabilir ve sen artık eğlenmesen bile bu hani nasıl diyeyim, ranked kasma hırsı olur ya insanlarda, bir ranked bir şey kasma hırsından dolayı, rekabetten dolayı hırs doğuyor ve hırs doğduktan sonra oyun ömrü süresi artabiliyor eğlenmesen bile. Aynı zamanda eğlenebilirsin. Bu R M T'ye göre biraz daha masum kaçabilir ama yine de pek sağlıklı bir şey değil. Kafayı da yemeye gerek yok oyun açısı, oyun oynarken. Yani önemli olan şey, burada dikkat etmemiz gereken şey oyunda harcanan süre. Şimdi binlerce M M O R P G oynadım, gösterdim. Bin değil de işte oynadık, binlerce M M O R P G var. Şimdi hepsine tek tek örnek vermek bu listeden tabii ki zor. Ben şöyle dedim. Bir tane, e, az popüler, bir tane de çok popüler bir oyundan ikisini karşılaştırarak örnek vereyim veya iki üç tane oyunu karşılaştırarak neleri iyi yapmışlar, neleri kötü yapmışlar. Bu listeden gideriz. Bu listeyi şimdi şöyle düşünün. Bunu bir çark olarak düşünün ve bu çark döndükçe, sağlıklı bir şekilde döndükçe veya bir kalp olarak düşünebilirsiniz. Sağlıklı bir şekilde döndükçe, e, oyun süresi artıyor. Bunların hepsini bir organ olarak düşünün.
Bunu, dur şöyle yapalım. <laughs> Bunu bir vücut olarak düşünün. Hepsi de bir organ olarak düşünün. Oyuna harcanan sürede bir nefes almak, hayatta kalmak olarak düşünün. Ne kadar sağlıklı dönerse bu o kadar çok oyun ömrü artıyor. Yani ne kadar maddenin üstünü ben çizmezsem bir oyun için o oyun o kadar sağlıklı ve o kadar artıyor diyelim. Yani şu an herkes, çoğu izleyen Türk olacağı için haliyle ve en çok oynanan Türk oyunları, Türk M M O R P G'leri de Knight Online ve Metin iki olduğu için haliyle onlardan mesela örnek vermek mantıklı geliyor şu anda bana. Mesela Knight Online ve Metin ikinin ortak özelliği ikisinde de hikaye olmaması. Çok minimal hikayeler var. Onlar yok diyebiliriz. Şimdi Knight'tan, e, Metin ikiden gidelim. Metin ikide mesela P V P yok diyeceğim. Beni bıçaklayacak bazılarınız biliyorum. Ama arkadaşım ben yani Metin ikideki P V P, P V P falan değil. Metin ikideki combat mekanikleri, combat mekaniği falan da değil. Kendinizi kandırmayın. Click and slash yani bas çek bas çekten başka bir şey değil. Herhangi bir şeyin counter'ı vesaire bir şey yok. Yok yani ama böyle tek tek her oyun için de bunları detaylı dolayısıyla veremem. Metin iki gömme videosu da değil. Yani P V P'si Metin ikinin yok. Kendinizi kandırmayın. Tamam mı? Ama Metin ikide ne var? Hikaye olmamasına rağmen, P V P olmamasına rağmen bir M M O R P G hayatta kalabilir. M M O R P G'lerden en beklediğimiz şey hikaye, P V E ve P V P'sinin olması. Bu Holy üçlü gibi düşünün, kutsal üçlü gibi düşünün. Bir insan M M O R P G'ye girdiği zaman bu üçünü bekliyor. Ama illa üçünden, yani üçünde olmak zorunda değil. Sadece bir tanesi olsa bile, sağlıksız olsa bile oyun devam edebilir. Metin ikiden örnek verdik. Hikaye yok, P V P yok. P V E'si var. Oyunda kesinlikle item kasma, para kasma var. Kesinlikle ticaret var. Gerçek gelir de elde edilebiliyor oyundan. Satışlar var biliyorum. Oyuna harcanan süre dolaylı olarak sağlıksız olsa bile artıyor. Her neyse. Oyunda çok güzel bir karakter geliştirme var. Bazı oyunlarda karakter geliştirme olayı yok. Yani bu ne demek? Karakterinizin gitgide işte bak X kasarak P V E'den veya item kasarak üstüne item koyarak karakterinizin geliştiğini hissetme duygunuz. Bir M M O R P G'den bence beklenecek en önemli şeylerden bir tanesi. Bence hikayeden bile önemli ama genel olsun diye böyle yaptım. Ee, kesinlikle karakter geliştirme var. Şunların hepsi var. Zevk, skin vesaire e, var ama gerçek parayla alınıyor mu? Son güncel Metin ikiyi oynamadım ben. Zamanında oynuyordum da. Ee, ya bundan emin değilim. Vardır yoktur. Guild Lounge kesinlikle var. Sosyallik kesinlikle var. Dolayısıyla oyunda P V P çok sikko bile olsa açık konuşmak gerekirse. Ee, sosyallik ve guild'le beraber guild'le işte sanırım bir yerlerde guild savaşı gibi bir şeyler yapıyorduk. Onunla beraber doğan bir rekabet ve hırs vesaire olabiliyor. Ama yani bunlar çok minimal olarak oluyor. Olursa bence. Çünkü Metin ikideki rekabet diyebileceğimiz tek şey son level'a en hızlı ulaşmak mı? Yani o da pek yani rekabetimsi bir şey olduğunu sanmıyorum Metin ikide. Dolayısıyla biraz sağlıksız görünse bile combat mekaniği de yok bence. Yani o kadar kayda değer bir combat mekaniği yok. Hatta kayda değer bir rekabet ve kayda değer bir hırs da yok Metin ikide bence. Ee, biraz sağlıksız da olsa, bazı organlarımızı kaybetmiş de olsak bir şekilde bu dönüyor ve bir şekilde bu oyun oynanıyor.
Metin ikiye bok edebilirsiniz. yirmi yirmi beş on beş senelik oyun belki ama hala Metin iki konuşuluyorsa ve hala Metin iki oynanıyorsa ve yeni çıkmış M M O R P G'lerden bazılarından global olmalarına rağmen o M M O R P G'lerin daha çok oynanıyorsa bu oyun bir şeyleri zamanında doğru yapmış demektir. Gelelim şimdi Knight'a. Knight Online'dan örnek vereyim. Dediğim gibi en çok oynanan Türk oyunlarından birisi. Hikayesi kesinlikle yok. Oyunda çok yani güzel P V P ve P V, P V E'si çok güzel değil. Combat mekanikleri acayip değil. Hatta ko-, yani şey P V E mekaniği denen bir şey yok. Dümdüz her moba, her moba vurduğun gibi aynı vuruyorsun. Skill'lerini atma matma olayından dolayı biraz yani biraz seri skill atma olayı falan filan var. Ama P V E'si kesinlikle zorlayıcı. Senin işte karakterinin gücünden dolayı P V E'n zorlanabiliyor. Kesinlikle item kasma, para kasma olayı var. Kesinlikle ticaret var. <laughs> Kesinlikle gelir elde etme olayı var o G B'cilerden dolayı. Genelde yani sonuçta oyun ömrünü arttıran şeyler bunlar. Ve Knight'ın en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi karakter geliştirme kesinlikle var. Ee, skin housing falan Knight'ta yok. Buradan bir şey yani var da genelde gerçek parayla alınıyor yani yok gibi bir şey yani. Ee, karakter geliştirmeyi çok iyi yapmış oyunlardan bir tanesi. Hatta zaten karakter geliştirme birazcık şu gerçek gelir elde etmeyle de biraz bağlantılı bir şey. Karakter geliştirme ne kadar zorsa burada gerçek yani R M T olayı da birazcık artıyor. Ama Knight'ta kesinlikle karakter geliştirme hissiyatı var diyebiliriz. Guild'ler, loncalar, klanlar vesaire var. Dolayısıyla bu bir sosyallik oluşturuyor. P V P'si kimine göre iyidir, kimine göre kötüdür ama bir oyunda sadece P V P'ye adanmış açık dünya bir P V P map'i varsa ve o oyunda her hafta sonu vesaire birkaç tane savaş oluyorsa, P V P'si senin hoşuna gitmiyorsa bile o oyunun hoşuna giden insanları vardır P V P'si. Yani P V P'ye önem veren bir oyun, en azından bunu söyleyebiliriz. Metin iki P V P'ye önem vermeyen bir oyun. Bunu söyleyebiliriz. Yani senin P V P'si Knight'ın hoşuna gitmiyor olabilir. Ben yıllarca Knight'la oynadım. P V P'sinin kendine göre has bir ritmi, kendine göre has bir tatlılığı var. Ama yani muazzam mekanikleri yok. Mekaniklerden sadece birkaç tane class'ta var yani. Assassin'de falan e, skill'leri hızlı atma, doğru atma falan var ki onun yarısı da hile kullanıyor. Yani bunu herkes kabul etsin. Ya acayip combat mekanikleri yok ama keyifli diyebilirim. Yani Metin ikiye göre combat mekanikleri var diyebilirim. P V P'si de var. Dolayısıyla acayip bir rekabet var zaten Knight'ta. Öyle böyle bir rekabet yok. Dolayısıyla hırs da var. Yani şunların hepsini açık bırakabiliyoruz Knight'ta. Bakın o yirmi sene önce falan çıkmış olması lazım Knight'ın. Götü boklu Knight diye dalga geçtiğimiz oyun bile yer yer ben de geçerim çok oynamış olmama rağmen. Bir şeyleri doğru yapmış ki yirmi sene sonra bile hala bu oyun ayakta ve hala binlerce, yüz binlerce belki de insan tarafından oynanıyor. Çünkü neden? Fazla organını kaybetmemiş. En başta formülü doğru yapmış. Şu ikisi de olsaydı yani demek ki ne olacaktı bilmiyorum. Bunun hepsini yapan daha ben bir oyunla karşılaşmadım bu arada. Onu da söyleyeyim. Onu da karşılaşırsak zaten herkes bilmiş olur.
Knight da bu şekilde bir oyun. Şimdi gelelim son örneğimize. Sonra bu üçünü aynı anda tek kalemde kıyaslayacağım. Şimdi iki tane eski ve global olmayan, sadece Türkiye'de oynanan bir oyundan bahsettik. Şimdi global olan, bütün kıtalarda oynanabilir, bir sürü server olan ve arkasında acayip bir hikaye, acayip bir firma ve triple A, acayip bir e, ne derler, finansman olan bir oyundan bahsedeceğiz. Yani düşündüğünüz zaman bunlara göre çok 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 daha fazla oynanması gereken bir oyun. Ee, Elder Scrolls'tan bahsedeceğim. Zaten son zamanlarda en çok oynadığım oyun. Oyunda hikaye devasa. Gelmiş geçmiş en iyi M M O R P G hikayelerinden ilki değilse ikincisidir. Dolayısıyla var diyebiliriz. P V E'si kesinlikle var. P V E'sinin mekanikleri kesinlikle çok iyi. Diğerleri, diğer kıyasladığımız oyunlara göre özellikle. İtem kasma, para kasma bu oyunda arkadaşlar nasıl e, Metin ikide mesela birazcık bile P V P vardı ama onu saymadım P V P'den. Bu oyunda da bunu saymıyorum. İtem kasma ve para kasma olayı yok. Çünkü item kasmak oyunda çok kolay. Ee, bir, haf-, bir haftada karakterini full level yaparsın. Buradan da X P silelim bu arada. Ee, bir haftada karakterini full level yaparsın. İki haftada da bütün itemlerini tamamlarsın. Dolayısıyla yani bir M M O R P G oyunda sen eğer bir iki haftada karakterini full level, full item yapabiliyorsan o karakter gelişimi o oyunda zaten otomatikman yoktur. Ve o oyuna da M M O R P G ben şahsen zor derim. Çünkü bir M M O R P G'de başta da bahsettiğim gibi karakter geliştirme olayı en önemli şeylerden biridir. Ben yoksa giderim şey oynarım, League of Legends oynarım, durmadan herkes eşit, durmadan on sekiz level'a herkes kasıyor, kapışıyor. Veya Counter oynarım. Eğer ben oyuna girip karakterimi geliştirme hissiyatına kavuşmayacaksam o oyunun M M O R P G değil yani. Sadece hikayesi için M M O R P G oynamam ben ve çoğu kişi oynamaz. Çünkü oyuna girdiğin zaman bir karakterinle bağdaşmak ve o karakterin güçlendiğini hissetmek istersin. M M O R P G oyunun en başta şeyi bu. Tıkladığın zaman budur. Bunu beklersin yani M M O R P G oyundan. Dolayısıyla şimdi Elder Scrolls Online'da item kasma, para kasma yani var ama çok kolay, yani yok denebilecek kadar. Aynı şeyi X P için de söyleyebilirim. Aynı şeyi karakter gelişimi için de zaten otomatikman karakter gelişimi diye bir şey yok. Yani şimdi burada şöyle bir şey oluyor. P V E'nin P V E'nin tek amacı zevk oluyor. Zevk, skin, housing vesaire oluyor. Yani burada kaç tane organını kaybedip buradan bypass yapmış, anladın mı? Sadece buraya gidiyor şu anda. İtem kasma, para kasma olmadığı için ticaret yok, gerçek gelir yok. Yani bunların ikisi de var da yani yok, anlamsız yok yani. Kimse yok. Bir M M O R P G'de beklenecek kadar bir ticaret, beklenecek kadar bir gerçek gelir olayı yok. Şunun olmaması zaten iyi bir şey de yok. Onun dışında zevk ve skin housing belki de herhangi bir oyuna göre çok çok daha fazla var. Guild Lounge olayı var. Ama Guild Lounge olayı yok gibi bir şey. Aynı şekilde e, Metin ikinin P V P'sinin örneği veririm. Var ama anlamsız. Ne Guild'le bir etkinlik yap, ne Guild'e ihtiyacın oluyor. Her şeyi oyunda solo yapabiliyorsun. Her şey solo yani.
Yapmana gerek yok. Guild'de olmana gerek yok. Zaten oyunda beş tane guild'e girebiliyorsun. beş tanesi de beş yüz kişilik guild'ler. Etti mi sana kaç? iki bin beş yüz kişi. Ulan iki bin beş yüz kişi guild mi olur? Artık open world bir şey olmuşsun yani, guild değilsin. Dolayısıyla çok kötü bir guild sistemi. Dolayısıyla sosyallik de çok az oluyor. Tabii ki var, arkadaşınla gel girelim desen tabii ki gireceksin. Ama bir guild ortamının oluşturduğu sosyallik kesinlikle yok. Oyunun güzel bir P V P'si var. Çok iyi ama oyunun P V P'sinde asla rekabet yok. Çok casual bir oyun, fark ettiyseniz zaten. Ee, rekabet olmadığı için bir hırs da yok. P V P atmanın herhangi bir amacı yok. Sadece birini kesiyorsun, biri seni öldürüyor. Combat savaş mekanikleri göreceli olabilir ama bence iyi. Şimdi şöyle genel olarak hepsini tartışmış olduk. Yani diğer Metin iki ve Knights Online'a göre bile, yirmi senelik oyunlara göre bile ne kadar sağlıksız bir grafiği olduğuna bakın. Kaç tane organını kaybetmiş. Yine çark bir şekilde dönüyor. Tabii şu şekilde dönüyor. Ama yani bu çarkın şu dönüşüne bakın. Bir de diğer oyunların şöyle ki geniş anlamda dönüşüne bakın. Tabii ki oynatıyor ama sağlıksız bir grafik. Şimdi birazcık destekleyici şeylere geçelim. Böyle bir hesap yapacağız şimdi, tamam. Ben şunu açtım. Elder Scrolls Online'ın son otuz günde ortalama player'ı, aktif player'ı on üç bin bilmem kaçmış ki yeni patch geldi. Mesela yani aslında daha az ortalaması. Mesela son e, ne bileyim Nisan ayında çok artmış vesaire. Neyse on üç bin. Biz buna on beş bin diyelim. Tamam mı? Bu sadece Steam'deki oyuncular tabii ki. Bir de Steam dışında kendi launcher'ı var. Kendi launcher'ında da bir bu kadar kişi oynuyor desek e, otuz bin kişi oynuyor. Şu anda sadece e, P C Europe serverında. Aynı zamanda bunun N A serverı da var. Yani iki serverı var. Hem Europe hem N A. Bunda da diyelim ki çarpı iki. altmış bin kişi oynuyor. Sadece bilgisayarda hem N A hem Avrupa serverında. Elder Scrolls Online'ın hem Xbox hem de PlayStation serverları var. Ve bunların da Avrupa ve N A versiyonları var. Yani dört tane de aslında serverı var diyebiliriz. Ama bu serverlar bilgisayara kıyasla çok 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 daha az oyuncu barındırıyor. Dolayısıyla hadi diyelim kırk bin. Fazladan bile verdim. Zaten her şeyi fazladan hesapladım. Yani aylık ortalama yüz bin kişi oynuyor veya oynamıyor. Global çaplı kıtalar arası serverı olan, birçok farklı konsolda, birçok farklı cihazda da serverı olan bir oyun için bundan bahsediyoruz. Ee, şimdi ben tabii ki bunu size kanıtlayamam ama yemin edebilirim. Aylık ben yüz binden fazla kişinin Knight Online oynadığına eminim. Ve Knight Online sadece Türkiye'de ve birazcık Peru'da oynanan bir oyun sanırım. yüz binden fazla kişi olduğuna ben yemin edebilirim aylık Knight Online oynayanları. Bu bütün serverlar için, private serverlar vesaire için falan da geçerli ama oynuyordur yani. Çünkü neden? Bu oyun bir zamanında global çapta herkes tarafından keşfedilememiş belki ama e, çarkını daha sağlıklı yaptığı için. Aynı şey Metin iki de için de geçerli. Şöyle de bakabiliriz. Mesela şu sayfayı yenileyim. Şu anda el, yayın açmak ve yayın izlemek için kötü bir saat şu anda. Fazla yani izlenemez. Özellikle Türkiye için daha kötü. Yeni işten çıkılmış evlere gidiliyor. Ama global çapta bir oyun olan Elder Scrolls Online'ın şu anda bin diyelim, hadi dokuz yüz yetmiş dokuz izleyicisi var genel toplam bütün kanallar arasında.
Knight'a bakalım mesela. Knight bir nokta üç olmuş ve hani böyle büyük bir yayıncılar mayıncılar atıyorum Levo Mevo Cartçurt bir şey aç ama aynısını tıpkı E S O için de söyleyebiliriz. Neyse, karıştırmayın onu. Şu anda Knight sadece Türkiye'de neredeyse oynanan bir oyun E S O'dan daha fazla izleniyor. Yani anlatabiliyor muyum? Knight'ın hadi şeyine Metin ikiye bakalım. Lacivert olsun, Knight'ın bir yan örneği olsun. Ee, Metin iki altı yüz, yani üç yüz daha az koskoca Elder Scrolls Online'dan. Elder Scrolls Online'ın da e, muadiline bakalım. Mesela New World dokuz yüz doksan bir. Yani anlatabiliyor muyum? Tabii ki daha değişik örnekler de var. Mesela World of Warcraft, ama World of Warcraft şimdi kendi kategorisi olan bir oyun. Yani WoW, yani M M O R P G, yani bu bunlarla kıyaslanamayacak bir oyun. Bunu kabul edersiniz herhalde. Black Desert'a bakalım. Black Desert'ta bazı şeyleri daha iyi yapan bir oyun zaten. Ondan bahsetmedik ama ondan dolayı zaten daha fazla izleniyor. Bir kere Metin, e, Elder Scrolls Online'dan daha sağlıklı bir çarkı grafiği olduğuna eminim. Dolayısıyla daha fazla izleniyor. Çünkü e, bu oyunda para kasma var, ticaret var, exp kasma var, karakter geliştirme var, guild lounge vesaire var. Rekabet yani varla yok arası bilemiyorum onu ama genelde e, Metin E S O'ya göre çok daha sağlıklı bir çarkı var. E S O gibi triple A yani global bir M M O R P G kategorisinde değerlendirdiğimiz için daha sağlıklı bir çarkı olduğundan dolayı E S O'ya göre çok çok daha fazla izleyici, e, izleyicisi var ve oyuncusu da var dolayısıyla. Yani tabii ki her zaman her şekilde her koşulda bu doğru bilgi vermeyebilir ama benim kendi gözlemimle, kendi tecrübelerimle böyle bir formül geliştirdim. Bilmem ne kadar katılırsınız katılmazsınız. Öyle bir, bir, bir muhabbet videosu olsun istedim. Sizin de yorumlarınızı aşağıda görmekten çok mutluluk duyuyorum. Konuşuruz. Katılmadığınız yerler mutlaka vardır. Katılıyorsanız da aşağıya yazın. Muhabbet dönsün bakalım. Yani sizler neler düşünüyorsunuz? Ve videoyu bir şekilde buraya kadar izlemişseniz bir yorum, beğeni, like, yapmak, bir şeyler de atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.